Ege Denizi'nde ardı ardına depremler yaşanırken uzmanlar İzmir için yumuşak zemin uyarısı yapıyor. Acilen kentsel dönüşüme hız verilmesi gerekiyor.
Ege Denizi'nde yaşanan deprem fırtınası İzmir'de hissedilmese de yakından takip ediliyor.
Şu anda benim oturduğum yer balçık zemin, deniz dolgusu. Denizden gelen bir deprem için balçık bizi yutar diye düşünüyorum. Biz lüksünde değiliz, sağlığımızdayız artık, yaşamdayız artık.
Uzmanlar İzmir'de nüfus yoğunluğunun fazla olduğu körfez çevresinde zeminin çok zayıf alüvyon tabakadan oluştuğuna dikkat çekti. Bunun depremlerin şiddetini artıran en önemli faktörlerden olduğu belirtildi.
Bu alüvyon tabakasının olduğu bölgelerden tutun sahil şeridi, İzmir Körfezi sahil şeridindeki dolgu zemini üzerine oturmuş eski binalara da baktığımız zaman riskler burada daha fazla diyebiliriz.
İzmir'de iki bin yirmideki depremin ardından kentsel dönüşüm çalışmalarına ağırlık verilse de hala istenen düzeyde değil. Uzmanlar körfez çevresinde özellikle alüvyon zeminli bölgelerde kentsel dönüşüme hız verilmesi gerektiği görüşünde.
altı ve üzeri büyüklükte bir depremdeki o binaların hasar görme ihtimali yüksek. Ondan dolayı bunların yenilenmesi en doğru işlerin başında gelecektir. Miadını doldurmuş birçok yapı var. Kentsel dönüşümün ya da yerinde dönüşümün hızlanmasını biz birinci çözüm öneri olarak söyleyebiliriz.
Vallahi kentsel dönüşüm her yerde şart. Çünkü sürekli sallanıyoruz. O yüzden büyük korkular içindeyiz.
Kentsel dönüşümde zemin etüdü ve denetimin önemine dikkat çeken uzmanlar, yerel yönetimlere jeofizik mühendisi istihdam etmeleri çağrısında bulundu. İzmir'de otuz belediyeden yirmisinde jeofizik mühendisi bulunmadığı belirtildi.
Üniversite öğrencisi Pınar Gültekin beş yıl önce